Minecraft ama arkadaşlar bugün sizlerle birlikte üç tane görevimiz var. Bu üç tane görevi yapmaya çalışacağız. Görevlerimiz burada. üç tane clutch yapmaya çalışacağız. Birinci görevimiz ne? Birinci aşama su kılıcı yap ve abone ol. Abone olmak senin görevin, su kılıcı yapmak benim görevim. O yüzden hemen yukarıya ta oraya çıkıyorum arkadaşlar. Tamamdır arkadaşlar, yukarı geldik. Biliyorsunuz ilk, ilk şeyimiz su kovasıyla clutch yapmaktı. Bakalım bunların üçünü de yapabilecek miyiz? Su kılıcını başarılı bir şekilde yaptık. Hemen ikinci aşamamıza geçiyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ikinci aşamamızda da slime bloğu ile clutch yap, izleyiciler like atsın. Eğer clutch yaparsam arkadaşlar siz like atacaksınız ama üç hakkım var. O yüzden clutch atmam lazım. Hemen ikinci aşamamıza devam ediyoruz arkadaşlar. İkinci aşamamızda bu slime bloğuyla balçık bloğuyla clutch yapmak. O zaman yapıyorum arkadaşlar. üç, iki, bir, atla. Havada niye laga girdim ben ya? Yapamadık çünkü laga girdim arkadaşlar. Lagı gördünüz değil mi? Aşağı bile bakamıyordum ki. O zaman tekrardan yapıyoruz. Su kovasında ne güzel yapmıştık. Buna bir türlü yapamadık. Üçüncü hakkımızda yaptık arkadaşlar. O zaman siz de görevinizi yapın. Ben de görevimi yaptım. Üçüncü hakkımda bitirdim arkadaşlar. Hemen bunu da mezarlığına atalım. Bitirdiklerimizi böyle mezarlıklarına atıyoruz. Hatta su kovası silinmedi. O da buradaydı. Hemen üçüncü aşamamıza geçiyoruz. Üçüncü aşamamızda da kalp kovası ile clutch yap. İzleyicilere de iyi seyirler. Umarım keyif alıyorsunuzdur. Hemen üçüncü parkurumuza geçelim. Üçüncü aşamamıza geldik. Şimdi üçüncü aşamamızı da yapıyoruz. Hemen bunu da yapalım arkadaşlar. Yine laga girdik. Bunu da yapamadık çünkü fena laga girdik arkadaşlar. O yüzden bunu tekrardan yapıyorum. Aa, koydum ama olmadı. O zaman biz de direkt onun üstüne atlayalım. Neredeymiş? Aa, yanlış gördüm. Tekrardan, tekrardan aldık arkadaşlar. Bu biraz daha zormuş galiba. Çünkü yapamadım bir türlü. Ve nasıl yapamadım ben ya? üç yüz altmış Geronimo.
Bunu yapamayacağız herhalde. Son iki deneme. Arkadaşlar baktım telefonda çok lag oluyor ve yapamıyoruz. Ben de düşündüm ki aşağıya böyle bir havuz yapayım arkadaşlar. Böyle kardan bir havuz yaptım. Onun içine atlayacağım ve oradan kurtulmaya çalışacağım. üç, iki, bir. Aa, ben neden yapamadığımı anladım. Abi baksanıza içine giremiyoruz. Bir de aşağıya binip aşağıya inip size göstereyim arkadaşlar. Bir de öyle bakın. Bununla, bununla öyle kılıç yapsak ölür müyüz ki? Burada da ölüyormuşuz. Tamam arkadaşlar, bir de bakın. Böyle içine geçiliyor ama yukarıdan atlayınca demek ki bizim sorunumuz değilmiş arkadaşlar. Niye öyle oldu ben de anlamadım. Bir de böyle üstüne atlamaya çalışayım. Tam da donuyormuşuz. Bakın arkadaşlar az önce zaten siz de şahit oldunuz. Olmuyordu. O zaman arkadaşlar bugünkü eğlenceli videomuzun da sonuna gelelim. Daha fazla böyle videoların gelmesi istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Hepinizin bayramını kutluyorum. Hepinize umarım iyi bayramlar geçirirsiniz. Bayramlarınız kutlu olsun. Bir de arkadaşlar abone olabilirsiniz. Instagram'da arkadaşlar Bedwars'ta bir tane şeyimiz var. Bedwars grubumuz var. Hemen size Instagram'ı buraya yazıyorum. Eğer bunu yazarsanız zaten bir tane çocuk fotoğrafı çıkacak işte. O fotoğrafa basın ve takip edin ve bana mesaj atın arkadaşlar. Deyin ki beni de gruba al, ben de Bedwars oynuyorum. beş kişilik bir grubumuz var. Hatta böyle yazayım. beş kişilik bir tane grubumuz var arkadaşlar. O grupta kendimize gece Bedwars, Bedwars yayınları bazen yapabiliyoruz ya da yayın yapmıyoruz da işte. Konuşuyoruz, birbirimize sohbet edip Bedwars oynuyoruz. Çok mutlu bir ekibiz arkadaşlar. Bize katılmak isterseniz bunları yapın. Bir de abone olabilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Daha fazla Bedwars, Bedwars değildi. Bu daha fazla böyle zorlu parkur videolarının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olun. Size bayramda şeker veremiyorum ama siz gelin bizim evimize. Size evimin nerede olduğunu söylüyorum. Siz de umarım gelirsiniz bir gün ziyaretimize. Benim evim Mardin Kızıltepe'de arkadaşlar. Mardin Kızıltepe'de ya- yaşıyorum ben. Eğer gelirseniz memnuniyetle şekerlerinizi veririm. Kendinize iyi bakın. Bay bay.